Dostlarım hepinize selamlar, hayırlı mutlu akşamlar, hayırlı mutlu iftarlar, sahurlar. Hangi saatte izliyorsanız yurt içi yurt dışı herkese selamlar. Ben şu anda Melek'le konuştuk. Melek dedi bu gelmişti hani Pet Shop'tan. Pet Shop mu adı? <laughs> Pet Shop'tan şey geldi diye kedi. Erkek kedi. Yani bizim Mia'mız delirdi. Uyku yutmuyor. Gece gündüz bana uyku yutmuyor artık. Uykusuz uykusuz deli dembelek gezik. İkimiz de evin içinde. Şimdi en son çareyi dedim ki ya bari bunu ya birine sahiplendirelim. Hani ben iyice hasta oldum. Ama yavrumdur atamıyorum, yüreğim sızlar diyorum sonra. Ya da kısırlaştıralım dedim. Sonra Melek'e söyledim. İşte bizde de konuştuk, çoluk çocukla da konuştuk. Kısırlaştıracaktık, çoluk çocukla böyle konuştuk. Sonra Melek o Top Shop'un, Tap Shop mu, Top Shop mu ne, Shop'un işte sahibiyle konuşmuş. Kızınınmış zaten kedi. Kızı gelmiş şimdi erkenden hemen getirsin demiş. İşten erken gelmiş. Getirsin demiş, bana getirsin. İnşallah orada olur. Bana getirsin demiş hani bir yere vermesine gerek yok demiş. Ayrılmasın sonra koyar demiş. Gerçekten koyar. Şu an canım yanıyor. Yemin ederim 1,5-2 aydır canım yanıyor. Evin içinde bağıra bağıra millet rahatsız oluyor. Ben rahatsız oluyorum. Uyku uyuyamıyorum. Ona da acıyım. Onun da canı yanıyor herhalde ki bağırıyor. Yani en sonunda oraya götüreceğim şimdi. Bir kediyle başımız derde kaldı. Ha şimdi poşetini hazırladım da onu koyayım. Bacağım da ağrıyor. Öyle götüreceğim işte. Bu gece sabaha kadar bununla en sonunda ne yapayım? Sevdim, okşadım, kucak bebek gibi bebek kucaktan bırakılmıyor. Sevdim, konuştum, Allah'a yalvardım. Allah'ım benim acılarımı da onun acılarını da dindir ya Rabbim dedim. Şimdi götürüyorum. Hissetti götüreceğimi de şu anda sakin. Mamasını da koyayım yanına. Kızım. Ey gidi kızım. Ey gidi kızım ey. Neydi bana çektirdiklerin seni? Haydi bismillah kızım. Asansörü çağırdım. Bismillah. Şimdi sesini çıkarmıyor. Görüyor musun sen? Sesini çıkarmıyor şimdi.
Dışarı çok soğuk. Ağzım soğuk almasın diye bunu taktım. Bugün çok soğuk. Açıl açıl susam açıl. Bismillahirrahmanirrahim. Anam burada ne varmış? Anam burada da baksana ne varmış. Ben de kedi götürüyorum. Anam, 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 anam. Hadi iyi günler size. Anam. Neyse açayım da dışarı, kız ev soğukmuş, dışarı sıcakmış ya. Ev soğuk. Şimdi Melek bana dedi ki, ben dedi biraz uykum var, uyukluyorum dedi. Aslında benim de uykum var. Giresun'da o aşağı tarafta şey market varmış. Aydın Market. Eski, eski polis karakolunun orada dedi. Dur bakayım oraya götüreceğim şimdi. Heh. Bak aynen görüyorsunuz değil mi? Kendi çocuğum gibi. Bak. Haberlerde. O da bakıyor da. Haberlerde bununla uğraşayım. Görüyorsunuz değil mi? Ya şimdi diyorum ki kendi kendime. Tamam, bakmak için almak isteyen çok hemen anında çıktı. Çocuklar dayanamadı, arkadaşlarına telefon açtılar. Soner açtı. Hemen. Ama sonra Sercan da dedi, ben de düşündüm. Ertuğrul da dedi. Anne dedi, bu günlerin acısı geçer. Aynısını ben de düşündüm. Al. Bismillah. Bismillah. Bugünlerin acısı geçer dedi. Hani sonra dedi, sen çok üzülürsün. Sen ona çok alıştın. O senin yavrun gibi. Hepimizin çocuğu oldu dedi. Doğru dedim. Beynimi toparladım. Ama iyice psikolojik bırakmadı bende yani. Gece gündüz çok rahatsız etti. Çok ağladı. Çok bağırdı. Onun da canı yanıyor tabii. O bağırdıkça ben milletten korkuyorum. Atılacağım diye. Millet ben gelip şikayet edecekler diye. Gece yarısı sabahlara kadar o çığlıkları, o bağırmaları, uykular uyutmadı bana kaç gündür. Allah'ım dedim, bu gece çok yalvardım. Sevdim, sevdim, uyku uyumadım sabaha kadar.
Sevdim, sevdim. Sevgiye ihtiyacı oldu işte o zaman bunların. Okşadım, sevdim yüzünü, gözünü, tüylerini, sakinleşti. Allah'ım dedim. Ona da yardım et bana da. Ona da yardım et bana da dedim. Bugün de Melek, dün akşam Melek'e de haber bırakmıştım. Bugün de Melek dedi ki, ben dedi Top Shop'la konuştum. Almıyorlardı, bana getirmek istiyorlardı kediyi. Kediler eğitimsiz. Onları o odada bir odada mecbur öyle bıraktım. Hep pislediler, temizlemek zorunda kaldım. Bu değil, o. Bu sefer Melek demiş ki o da, adam da. O demiş eve gelince bizim evde öyle değil de elin evine gidince öyle demiş. E ben de bunu kabul edemem ki. Mecbur çocuğumu kısırlaştıracaktım. En sonunda götürdü. Şimdi götürüyoruz işte. Yavrumu götüreyim bakalım. Allah yardım etsin. Kız çiğse yağdı yüzüme. Kızı balkonlardan tükürdüler mi ne yaptılar? <laughs> Çiğse yağdı yüzüme. Ya Rabbi şükür Allah. Oy bismillah. Anam belim ha tutmuyor. <laughs> Şimdi ben bilsem eski polis karakolu burada mıydı? Şu tarafta mıydı? Şu tarafta mıydı? Melek'ten şimdi tarif aldım. Aydın Market burada diyor. Melek de yanlış anlatıyor ama yan tarafı dolu. Diyor ki yandan gireceksin. Şuradan girsen orada kapalı. Şuradan girsen... Dur bakayım. Ay bacağım öldüm ya. Ay. Ha buradan girecek herhalde. Herhalde fındık pazarına ineceğim dedi. Fındık pazarına ineceğim, burada ineceğim. Fındık pazarı burada. Oh. Allah'ım, Allah'ım yardım et bana bacaklarım. Sol bacağım çok ağrıyor. Allah yardım et bana da kızıma da yardım et. Pet Shop. Neredeymiş Pet Shop? Ay bismillah. Pet Shop. Postane var dedi. Ha şura olmalı. Dur bismillah. Dur inşallah. İnşallah. Dur. Burası olmalı. Buradır. Ha. Pet Shop bura. Aha.
Evet, Meleğin dediği canlarım pet shop bu. Verdim yavrumu. Allah'ın izniyle iyi olacak çocuğum inşallah. Canım azıcık kızımı sevip öyle vereceğim. Ay bak gideceği zaman kaçıyor. Bak saklanıyor şu an bak. Canlarım ben kızımı şöyle verdim. Bak saklanıyor çünkü tedirginleşti. Ne olacağını bilmiyor şu an. Şaşkın şaşkın bakıyor. Kucağıma da gelmedi. İnşallah iyi olur ya. Hep her şey onun iyiliği için. Verdim. Ben buradan nereye gideceğimi de şaşırdım ya. Bura nereye çıkıyordu? Var ya, Giresun'da duruyorum ama belirli bir yer biliyorum. Belirli bir yerlerden geçiyorum. Şey öyle. Ama kaybolunmaz. Her yer şeye çıkıyor. Denize çıktığı için denizden ağrı bulunur. Ama nerenin, nereye girince nereden çıkacağımı bunu bilmiyorum. Ha, dur bakalım. Bir Melek uyuyacağım dedi ama Hüseyin abim oradadır. Gitmişken daha erken. Sercan da akşama kıyma getirecek. Anne dedi bir köfte yap, bir pilav yap. Bir de dün akşamdan çorba var. O bize yeter giderdi. Aha bak. Donsuz yine abramı ısırıyor. O bize yeter gider dedi. Onu yapacağım. Çok fazla işim yok. O yüzden evde boşu boşuna da üşümeyeyim. Kız şeyi açtığım halde üşüyeyim ya. Baksana ne güzel sıcakmış. Ben şapka taktım evde. Evdeki şey hesap çarşıya uymadı. Yalnız gideyim ama ben bacak ağı tutmuyor, ağrıdı. Gelmişken size biraz çekim alayım bari. Çok fazla dışarı çıkamıyorum. Ramazan'da biliyorsunuz. Azıcık o da rahatlar. Kedim de rahatlar, Miyam da. Ben de rahatlarım. Az rahat uyurum. Ki salak salak ikimiz de gezmeyiz. O gezmiyor, gündüz uyuyor. O gece bağırıyor. Gündüz de benim işim oluyor. Aynen bir bebek besliyorsun. Yani zalım bebek olur ya, çok ağlayan, çok böyle zalım. Biz daha zalım deriz ya hani, çok zalım. Çok ağlıyor. Hiç durmuyor. Aynen öyle bebek gibi. Sabaha kadar uyutmuyordu. Azıcık rahat etsin. Burada kadınlar pazarı gene, daha önce gidiyorduk.
Burası Fisko Birlik'ti. Hala Fisko Birlik. Fisko Birlik'in şeyi. Yazıhanesi mi neydi işte. Giresun Fisko Birlik. Bizim bu eski evin oradan geçiyor. Burası da bizim mahallenin yufkacısı. Bakın ne güzel açıyorlar. Bunlardan ben de açacağım ama bacağım tutmuyor. <laughs> Bugünlerde açamıyorum. Doktora gitmem lazım, ondan sonra açacağım. Evet, bizim mahallemizin yufkacısıydı. Bizim mahallemizin, eski mahallemizin fırıncısı. İlk videoyu ha burada yapmıştım. Burada bir kız vardı. O kız da dedi, abla <laughs> beni de çek. Hatta şey vardı. Dedi, ocakta şeyde fırında ekmek atan kişi. <laughs> Abla beni de çek, beni de meşhur et. Daha o zaman ben meşhur değildim ki. <laughs> Ne güzel anılar ya. Anılar biriktirmek güzel. Burası da bizim organikçi yerimiz. İşte bizim ev burası. Aha. Hala boş duruyor orası. İşte annemlere mesafemiz ha bu kadar bak. Şu mavi mavi aradan giriyoruz işte. Ha bu kadar. Burada bu kadardı işte. Annemi yanıma alırdım canlarım. Hemen kaçar eve giderdi. Kendi de diyor ya. Hemen kaçar eve giderdi. Sabah namazını kılar giderdi. Aha bu kadar kolay. Bizim buradan böyleydi. Birbirimize çok yakındık. Emine. Sen misin?
Benim.
Yavrum. Saçların sarıya mı boyandı?
Evet.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Maşallah maşallah. Ben şimdi boyamayacağım. Ben bile iyiyim. Yazın boyayacağım ben.
He.
Maşallah güzel olmuş Emineciğim yavrum. Güle güle kullan.
Sağ ol ablacığım.
Canım benim. Nasılsın annem?
İyiyim, çok iyiyim, çok.
Hey, iyi annem iyi, annem iyi. Maşallah maşallah. Maşallah annemi de ziyarete geldim canlarım. Bacağım tutmuyor ama buraya kadar geldim. He, kediyi aldı.
Hemen dedi ki kız şimdi kıza telefon açtı, şimdi alır dedi.
Hamile miymiş bu? Anlar o.
Yok biraz 3 gün kalsın bizde dedi.
İyi.
Canlarım şeyi söz etmişsiniz, bana da yazmışsınız, Meleğe de. Şu annemin şu yan tarafını, bu yan tarafını. Bu yan tarafı nereden oluyor biliyor musun? Allah insanları zalim etmesin canlarım.
Yani.
Yan tarafta bir bina var. Bitişik. Bizim binaya bitişik yapılmış. Ben kendimi bildim bileli bütün duvarlar sürekli bak her sene boyanır ama duvar öyle olur. Karşı tarafın duvarı da öyleydi. Duvar böyle oluyor. Söylüyoruz, kaç kere söylendi sahiplerine, o şeyin sahiplerine söylendi.
Yok ana yok.
Sahip çıkmıyorlar.
Bizden değil ki. O karşından diyor.
Bizden değildi. Neredenmiş peki? Nereden?
O karşı diye Özlemlerin diye çıngısı geldi size diye yalan.
Hayır, öyle bir şey olur mu ya?
Yok ya.
Ha şimdi şey yapılacak.
Onlardan geliyor. Dış cephe yapılacak.
Dış cephe yapılacakmış. Dış cepheyi getirmiş Melek. Dış cepheci demiş ki biz buna bir oraya giremeyiz ki demiş. Çünkü ara öbür evle bitişik. Öbür evde balkondan akıttıkları su buraya geliyor.
Bir de yağmur suları duvara çarpıyor. Çarptığı için kedi bile girmeye kalktı kaç kere bizim bu ev onların yüzünden.
Yağmur suları da duvara çarparmış.
He.
Yani o yüzden bu halde, o yüzden.
Kapı açamadık o tarafa.
Annemi de bu taraflara bir yere almak istiyoruz. O da o tarafa gelmiyor. Buraya alışmış.
Olmazsa diyorum anneme şu arkama gel.
Ben de olmazsa diyeyim ki, ha buraya diyeyim, Melek diyeyim, duvar kağıdı yaptıralım diyeyim ama tutmaz diyor, doğru. O zaman diyeyim ki şuraya kadar diyeyim şöyle tahta kestirelim diyeyim. Yani madem bunu adamlar sahip çıkmıyor. Biz nereden ne yaptıracağız? Öyle ya, duvar duvara, ev eve, duvar duvara yani bitişik. Bir tek duvardan iki ev yapılmış düşün. Bir bu ev yapılmış, bir öbür yan taraftaki bina yapılmış.
Bina değil şey yaptı adam buraya. Kendine iş yeri yaptı oraya.
He, iş yeri yapmış kendine.
İyi, kapatmış.
Kabuk kabuk.
Aslında yol olan yeri kendi evimin oraya kimse geçmesin diye yol geçiyormuş orada, aslında yıkılması gereken bir yer.
He. He. Yol olan bir yeri şey yapmış.
Ama adamlar işini hallediyor.
Melek bu arada dinleniyor, yatıyor da ben onu çekmek şu an dinlendiği için
Parti. Parti. Parti işi.
şey yapamıyorum. Şimdi buraya tahta kestirelim abi o kadar. Şu kadar en azından tahta kestirelim. Annem buradan ayrılmıyor buradan. Melek diyor ki öbür tarafa alalım senin yatağını diyor. Ayrılmıyor kadın, ne yapalım? Yani diyor ki Melek anneme
Şuraya aldı kendini. Ben de pencereden buyarım ha dedim ben de.
de söz geçiremeyin diyor. Beni üzdüler diye. Üzmeyin canım. Elimizde olsa biz bunu böyle bırakır mıyız? Üzmeyin. Kimseyi üzmeyin canlarım. Biz de annemizi düşünüyoruz. Biz de bu evi düşünüyoruz ama bu konuyu biliyorum ama. Bu konuyu gerçekten biliyorum. Melek'im de kalktı. Melekciğim azıcık böyle yorulmuş, dinleneyim dedi.
Eminem Eminem saçlarını gördünüz.
Biraz Melekçiğimi üzmüşler. Üzülme Melekçiğim.
Aynen çok üzüldüm, biraz yatayım dedim.
Bak biraz üzmüşler.
Bayağı iyi gelmedi bana bu üzülme.
<laughs> Biraz üzülmüş.
Aynen.
Mutfakta yemek yaparken yok aspiratör şöyle, yok şu.
Aynen.
Canlarım, insan insanın kişiliğini sevmeli.
İşte kimi laf olsun söylemem.
Yani yok aspiratör niye şey oldu?
Aynen aynen.
Şu, ne bileyim böyle dengesiz dengesiz şeyler söylemişler. Zamanında Melekciğim aldırma, bana da çok söylendi.
Aynen işte ben şimdi artık alışmaya çalışıyorum.
Ben o kadar çok insanlar engelledim ki beni üzmesinler diye.
Zor oluyor ama <laughs> işte ben de engellemeye başladım işte. Bak bunu öğrettiler bana, çok kötü bir şey öğrettiler yani.
Üzmesinler diye. İşte kötü bir şey çünkü üzüyorlar.
Hiç sevmediğim bir şeydi ama yaptırıyorlar.
Sap dönüyor, keser dönüyor, gün gelip hesap dönüyor.
Aynen.
Hani sap döner derler, keser ne derler? Keser döner, sap döner.
Ya şimdi benim <laughs> oruçtan var ya benim <laughs> duruyorum sanki.
Gün gelir hesap döner. İşte önce ne yapıyorlar biliyor musun? İlk başladığında, kanala ilk kaçtığında bana da onu yaptılar. Önce çok övüyorlar, çok övüyorlar.
Önce seviyorlar sonra dövüyorlar.
Ondan sonra başlıyorlar seni kötü eleştirmeye, dövmeye.
Aynen, aynen.
Evet.
Ve seninle en son kalanlar gerçekten dost kalıyor. Şu anda benim hep
Aynen öyle.
Aynen.
etrafımda dost var.
Doğru. Ben hep söylüyorum.
Bak bendeki dostlarım da sana geldiler.
Seven başka, takipçi başka diyorum.
Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hepsinden.
Çok da seviniyor Melekciğim de.
Hepsinin güzel yorumları da var. Çok mutlu oluyorum.
Evet, çok mutlu oluyor.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Destek verdikleri için teşekkür ediyorum.
Birini düşünsene, yani ablan olsun ya da bir başkası olsun.
Evet.
Kanalında birine kötü yorum yapılmış. Bu seni de üzer. Üzmez mi?
Aynen.
Üzer.
Tabii ki üzüyor.
Güzel.
Güzel bir şey değil.
Şimdi ben kaldırıyorum zaten.
Ama sana da güzel yorum yazanlar, ablana da, kardeşine de, annene de yazanlar seni mutlu etmez mi?
Hiçbir şey yapmıyorum. Aynen. Aynen.
Mutlu eder.
Eder tabii ki.
Mutlu eder.
Değil mi? Destekleri için, abonelikleri için binlerce şükür olsun, sağ olsunlar.
İşte bu güzel yorumu yazan insanlar benim kalplerimi verdiğim, canlarımı verdiğim insanlar. Can, yani yüreğimi onlara kaptırdığım insanlar, canlarım benim.
Yok belli zaten. Çünkü gerçek dost gitmez.
Gerçekten, evet.
Ne olursa olsun yanında olur senin.
Az önce de dedin ya abla seni çok seviyorlar.
Desteğini bitirmez.
Senin dostların hiç seni bırakıp gitmedi dedin.
Aynen ben dedim yani. Dostlarım hiç dedim ne olursa olsun hep yanındalardı.
Benim dostlarım gerçek.
Benimkiler ayıklandı. Kendilerini ayıkladılar, çıktılar.
Evet. Çünkü bebeğim onlar bana
Ben bir şey demiyorum. Çünkü herkes dostluğunu, düşmanlığını gösterdi.
karşı şey yapıyorlardı yavrum.
Aynen.
Onlar benim engellediklerim de onlar.
Bana karşıyı gösterip kendine. Aynen.
Sana öyle gılı gılı yaptılar yaptılar.
Ha, iyi niyetime baktılar, iyi niyetimi kullanmaya çalıştılar.
He, evet.
Ondan sonra kendileri gittiler. Ben de diyorum ki benim size bir zararım olmadı. Ne yapabilirim? Gidene hiçbir şey diyemeyeceğim.
Biz kardeşiz.
Bu saatten sonra giden gider işte, şey değil yani.
Bu değişmez. Biz birbirimizi ezeriz, döveriz, şey yaparız ama biz bir arada oluruz.
Doğru yani. Kesinlikle. Aynen yani kan bağı var en azından. Bu şeyle olur mu ki?
He.
Kim kimin neyini öldürdü?
Evet.
He.
Desek ki birinin gözü.
Bir yerde yani <laughs> ölmüş bir cesedimiz mi var?
<laughs> Ölüm kalmış yani ne var ki yani?
<laughs>
Neler oluyor? Onların hayatlarında hiç olmadı sanki.
Ee,
Buraya gelince lafı herkes yapıp atıyor ama yok yapmıyorlar.
ama benimkiler, benim canlarım var ya çok yapıcıydı.
Hepsi belli zaten. Senden gelenler de güzel yorumlar da yapanlar var.
Tabii tabii sana geldiler dediler bacı kardeş arasında olmaz.
Aynen. Aynen.
Bana geldiler dediler olmaz.
Şimdi bende de var yine nezih insanlar.
Tabii.
Kalanlar belli. Belli yani.
Tabii tabii nezih insanlar belli.
Herkes tarafını belli etti.
Tabii tabii tabii.
Kim ayıklandılar gittiler. Yapacak hiçbir şey yok.
Ya,
Takipçi başka, seven başka. Bu iş başka.
tabii tabii tabii.
Aynen öyle. Hepsini çok seviyorum.
<laughs> Evet canlarım.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Annem diyor ki ikinci Esra'yı göreyim sanki diye. <laughs> Emeği görünce diye bana benzemiş.
Evet. Esra diyor bana bu.
<laughs> İkinci Esra'yı göreyim sanki diye. <laughs>
Emine'min saçları.
Ben de yaza doğru azıcık gölge attırırım. Kız bu çat çat yapan ne ya? Hadi canım benim, öpüyorum.
Güle güle, ben de öpüyorum.
Hadi yavrum görüşürüz.
Senin dostlarını çok seviyorum.
Ay.
Allah anasına, çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Allah bol rızıklarını versin.
Amin, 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 amin.
Amin amin yavrum hepsini.
Allah'a emanet olsunlar.
Ha, sizler de Allah'a emanet olun.
Ben onları çok
Biraz yatıyorum, biraz kalkıyorum.
Melek azıcık, ha, azıcık dinleniyor.
Ben bugün gerçekten biraz herhalde morallerimden dolayı bana bir halsizlik vurdu.
Ne yapsın? Ha, yatıyor, ha, yatıyor.
Bugün biraz daha şey oldum yani.
Tamam bir tanem, sen uzan. Ben gideyim. Benim bacaklarımdan öleyim.
Oldu bir tanem. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Güle güle yavrum, yine gel.
Kendine dikkat et. Hadi dikkatli git.
Hadi sen de, sen de. Öptüm.
Hadi ben de öptüm. Kendine iyi bak.
Hadi kendine sen de çok iyi bak yavrum. Buraya uğradım.
Çay vereyim mi?
Anam.
Vereyim mi çay?
Ben evet dolmamış benim şeyim bugün. Başlamadım. Bu akşam başlayacağım he.
Sana bir çay vereyim.
He. Sen ne yapıyorsun?
Ben de oturuyorum. Ne yapayım? Hadi.
Oy bacağım çok ağrıyor kız. Sol tarafım çok ağrıyor. Niye acaba?
Ağrı değil. Acaba bel fıtığı var mı?
Çeki çeki böyle. Bel fıtığı değil, bel kaymam vardı.
Ondan edebilir.
Gene mi kaydı acaba?
Bilmiyorum. Bende de var da bazı bir zahmet ediyor ki öldürüyor.
Senin gözlerin altları kırmızı mı öyle mi geliyor bana?
Benim gözlerim acıyor.
Yok şeyden mi, resimden mi öyle geliyor ya? Ha yok, normal.
Hani?
Kız renkli mi senin gözün?
He, evet.
Renkli olduğu için anam diyeyim ki abim sağ ol, abim sağ ol.
Sağ ol.
Ben de diyeyim ki bu diyeyim niye diyeyim böyle diyeyim.
Şekeri getireyim sana.
Hüseyin, şu yufkayı bağladı içeri koyuyor.
He. Aynen ben de yufka aldım.
He, Mehmet iyice kızarttırıyor.
He.
Bir şey olmuyor bu.
He. He, aynen ben de. Anam ben güya bu açma yufkadan, ha bu böreklik yufkadan yapacaktım. Öğrendim ama yapamayayım.
Esra buyur.
Neden yapamayayım? Maaşımda ağrı var.
Evet.
Öyle mi?
Sol tarafımda ağrı var bacağımın.
Ben de avram yarım ağrı oldu böyle. Avram ağrıyor.
Niye?
Kafamda bir ağrı var. Ha böyle bir şeyle uyuşup gelen.
Ben bilmeyeyim ne oluyor, ben bilmeyeyim. Bize ne oluyor?
Havada ya.
Hava bir
Havadan ben de.
Havadandır, havadan.
Havadan.
Evet, evet.
Dün bir sıcak vardı, acele ettim.
Bir değişik bak, şu an soğuk bak ha.
Dün yanıyordu ortalık. Kulağıma var ya sıcak su vuruyordu böyle.
Şu an soğuk. Dün bir de afat gibi bir rüzgar oldu.
Bu da var, sıcak esiyordu. Kulağıma böyle üflüyordu.
Ha.
Ha, böyle de abramda bir ağrı var. Ya içeride sigara içtik de. Kafama dokundu o bilette.
<laughs> Olabilir.
Hava doluyor. Bir sigara var mı?
<laughs> Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Sen gelmeyeceksin mi iftara bana?
İyi günler. Hafize Mehmet gitmiyor dedi. Mehmet'in yemeğini de ben hazırlıyorum.
Mehmet niye gitmiyor? Niye gelmiyor halasına?
Halam diyor kameraya çekiyor diyor. Onun için ben gitmiyorum.
<laughs> Tamam, çekmem onu.
Ha. Ne? Gitmez ki.
Hayır, istemeyeni çekmiyor.
Ya.
Ondan.
Mehmet'i çekmem çekmem.
Yağlı yavan ne varsa öyle bir takım şey koyuyorum.
Söyle ona de ki çekmeyecek de halan seni de.
Ha. Tamam. Hemen öyle bir çay yapıyorum.
<laughs> Rahatsız olanı çekmiyorum, olmayanı çekiyorum.
Ha. Ondan. Mehmet aynı şey gibi işte çıkmıyor Zeynep abla dedi.
He, ben de çekmem çekmem.
Ben çekinmiyorum.
Yemeğe gelsin.
Derim ben. Halam öyle dedi.
He he he.
Oldu mu? Haydi hepinize de iyi günler.
He gelin yemeğe gelin, bir akşam gelin.
Görüşürüz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bana ben haber alırım sizden.
Tamam.
Sen ondan haber al, bana haber ver.
Tamam.
Tamam.
Melek'ten telefon ederiz oğlum.
Tamam. Yani saygı duyuyorum, çektirmek istemeyene saygı duyuyorum, çektirmem.
Evet. Çekti de arkadaşları var ya.
Anlayayım anlayayım.
Batuhan gibi aynı işte.
He he he.
Evet.
Tamam çektirmem çekmem.
Oldu, haydi iyi günler hepinize de görüşürüz.
Hadi iyi günler. Selam söyle ona, söyle.
Selamlar olsun haydi.
Halan de seni rahatsız etmeyecek. Hiç rahatsız etmeyecek de.
Tamam. Tamam. Haydi görüşürüz.
Tamam.
Sağ ol.
Tamam bir tane.
Allah razı olsun.
Rüzgar vurdu. Rüzgar vurdu. Hadi görüşürüz abi.
Haydi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak sen de. Hoşça kal. Artık ben bir şey unutmadım inşallah. Unutkanlığım var ha. <laughs> Bir şey unutmadım inşallah. Rüzgar, rüzgar çıktı rüzgar. Rüzgar çıktı rüzgar. Haydi gidelim. Ben şimdi bu daha fazla uzun olmasın. Ben gene burada bitireyim. Yani bu bölümü. Bundan sonra evden devam ederiz. Evden görüşürüz canlarım.